62. Ulusal, 66. Uluslararası Hacı Bektaş Veli Anma Törenleri ve Kültür Sanat Etkinliklerini düzenlemiş bulunuyoruz. Bu yıl biraz daha geçen yıla göre daha düzenli bir şey gerçekleştirdik. Biraz dışarı yaydık. Sadece konser programlarla olsun istemedik. Resim sergileri, ondan sonra panellerimiz, tiyatromuz, bunlar biraz yaygınlaştırdık. Çok daha kültürel alana biraz değer verdik. İşte adımızda da öyle şeyin etkinliği adı da kültür sanat etkinlikleri olduğu için bu yola gittik.
Değil. Gökhan Göküre olmadı. Dışarıda Gökhan Beyciğim.
Çok da beğenildi. Konser programları düzeyli geçiyor. Herhangi bir olay yaşamadık şimdiye kadar. Çok sayıda insanın katılmasına rağmen hiç önemli bir sorun yaşanmadı. Bu da Alevi Bektaş toplumunun hoşgörüsünden kaynaklandığını düşünüyorum.
Değil.
Yüz binlerce insan bir araya geliyor. Günlerce bir arada kalıyor ama hiçbir şey yaşanmıyor. Bir olay yaşanmıyor. Bu bizim için çok önemli. Böyle başka sormak istediğiniz varsa konuşabiliriz.
Tekrar önümüzdeki yıl tüm vatandaşları bekliyoruz, değil mi başkanım?
Evet. Evet. Değerli vatandaşlar, önümüzdeki yıl daha bir katılımcı bekliyoruz. Sizleri de bekliyoruz. Önümüzdeki yıl daha değerli, toplu, daha düzenli bir anma etkinlikleri göreceksiniz. Bunu geldiğinizde hep birlikte göreceğiz.